Bir gün sen padişah olacaksın, devleti derleyip toparlayacaksın, kardeşlerinde iş yok. Bir de kardeşler, bu biz hep kardeş deyince kendi evimizdeki çocuklarımız gibi zannediyoruz. Bunlar birbirini görmeden büyüyor ki.
Öyle mi?
Tabii yani bir kardeş sevdası, bir baba oğul ilişkisi yok. Bu acınası bir durumdur ve padişahlara acımak lazım aslında. Hatta Fransız yazarlardan biri diyor ki, hangisi hatırlayamadım. En mutsuz insanlar padişahlardır diyor Osmanlı'da. Ne istediği işi yapabilir, ne istediği eşi alabilir. Eşinizi hangisini alacağınızı ananız karar verir. İşinizi zaten gelenekler kararlaştırılmıştır. Kanunlar, töre kararlaştırılmıştır. Evvela şuna bakmak lazım kardeş katlini anlamak için. Birinci Ahmet'ten sonra birkaç istisnayla bu uygulama kaldırıldı, yasaklandı. Bu defa padişah adayları milletle yüzleştirilmemeye başlandı. İsyan ihtimali hep vardır. Anadolu'ya ne yapılırdı? Belli bir yaşa gelen şehzade Anadolu'ya sancağa çıkarılırdı. Annesinin gözetimi altında, hocalarının ve yaşayarak öğrenirdi devlet yönetmeyi. Bir de yöneteceği halkı tanırdı. Onlarla yüz yüze gelirdi, sorunlarıyla yüz yüze gelirdi. Böyle hayal içinde yüzmezdi yani. Halbuki odada bir dairede, sarayın içinde, göz önünde bir dairede her ayak sesi duyuşunda öldürülemeye mi geliyorlar endişesi altında yaşayan padişahlar dönemi açıldı ve sath-i mail başladı. Kaygan zemin, kabiliyetsiz padişahlar dönemi açıldı. Onu son zamanlarda birkaçı, yıldızlaşan birkaç isim istisna tutulursa genel olarak kabiliyetsiz padişahlar dönemidir. Demek ki Şehzade katlinin böyle bir getirisi olduğunu da dikkate almak lazım. İlk soruyu şöyle koymak lazım. Gerisi ayrıntıdır, gerisi teferruattır. Biz devleti mi devam ettirelim, şehzadenin hayatı mı? Bu soruyu soracaksınız. Siyasal anlamda bunun cevabı devlettir. Her derken devlet eşittir İslam, şeriat. Devlet-i Aliye-i Muhammediye. Böyle baktığınız zaman da devletin zarar görmesi, İslam'ın zarar görmesiyle eşdeğer olarak alınır. Çünkü İslam bayrağı sadece Osmanlı'dır. Hele hilafetten sonra hep böyledir. O bayrakta ellerinde, bir bayrakta saltanat, bir elde hilafet. Neticede mesela Cem Sultan Bayezid mücadelesine bakın. Hemen sonra, Fatih'ten hemen sonra. Bu o kadar galiz bir mücadeledir. O kadar şirazesinden çıkmış bir mücadeledir ki hiçbir kural tanımıyor.
Ama tabii düşman da boş durmuyor. Hani çok eskiden bir gelenek Türk'ü Türk'e kırdırmak.
Bizans var. Hemen yanınızda bir sürü Avrupa devleti var. İşte Balkanlardan vesaire inebilirler, yandan girebilirler. Bizans'ı kurtarma çabaları var. Orada Osmanlı karıştığı anda Bizans diyor Avrupa.
Bu tehdidi göze almak kolay değildir. Sonuçta ne oldu? Cem Sultan Bursa'yı yakıp yıktı. Kendi de vatanı, kendi devleti ve bölüşelim dedi. Sen Rumeli'de hüküm sür, ben Anadolu'da hüküm süreyim. İki tane devlet. Sonra onların oğulları bölüşecek 4 devlet. Sonra onların oğulları bölüşecek 8 devlet. Kanuni'nin 7-8 tane şehzadesi var. Bir böldüğünü düşünün bakalım. Bu bakımdan Fatih bunun kanunlaştırdı. Devletin bekası. Bu mantığımıza sığmaz. Bu sadece Türklerde yok. Mesela bunu yapmayan devletlere bir bakalım. Cengiz Han İmparatorluğu 3 Osmanlı İmparatorluğu büyüklüğünde. 60 milyon kilometre kare. Dünyanın yüz ölçümü kaç Allah'ını seversiniz ya. Bir dünya neredeyse. Ama bir insan ömründen çok fazla yaşamadı Cengiz Han İmparatorluğu. Çocuklarına böldü. Cücihan falan filan. Bu da Buhara Yanıyor ve Elveda Buhara isimli iki kitap yazmıştı. Yani bir devlet nasıl yıkılırın cevabı tam o kitaplarda var. Ve nasıl yıkılırın mef'ulü muhalifi nasıl muhafaza edilir. Oğullarına bölüştürdü. Oğulları bu defa gene birbirine girdi. Senin tarafın daha iyi, onu bana ver. Biz yapıyoruz. Babamızı defnediyoruz. Geliyoruz. Sana verdiği apartman daha güzel. Sana verdiği arazi daha güzel. Aynı şey, aynı mantık. Ve bölüşelim dedi Cem Sultan. Cevap. İkinci Bayezid'den. Osmanlı öyle namusi pür arus gelindir ki iki damat hatbesin götürmez. Hatırımda kaldığı kadarıyla özeti çok namuslu bir gelindir Osmanlı, iki damat olmaz. Yani iki baş olmaz. Yani devlet taksim kabul etmez. Bölünme, bölüşülmek kabul etmez. Hülagü İmparatorluğu öyle battı. Efendim Timur İmparatorluğu öyle battı. Kardeş kavgalarıyla battı ve 12 sene, 13 sene yaşanan fetret Osmanlı'ya çok pahalıya patladı. O Yıldırım Bayezid'in oğulları arasında cereyan eden. Bütün bu tecrübelerden sonra baktı ki ve Bizans'tan yardım alan, Bizans'a Osmanlı'nın aldığı yerleri geri veren, geri vermeyi vaat eden şehzadeler çıktı. Hatta Bizans'ta Hristiyan olarak ölen şehzadeler bile oldu. Buradan kaçtı oraya. Nitekim Cem Sultan da işte ülkeden kaçmak zorunda kaldı. Sonuç olarak Papa'ya sığındı ve oyuncak olduğunu fark ettiğinde vakit çok geçti. Ya Rabbi canımı al ki daha fazla devletime, milletime zarar vermeyeyim diye duadan başka elinden bir şey gelmeyecek. Ve 2. Bayezid abisi gene ona bir cemile yaptı. Aldı onun naaşını, getirdi, çok güzel bir türbeye gömdü.
Evet.
Orada
Abi kardeş birlikte yatıyorlar.
birbirleriyle atışmaları çok enteresandır. Sen bisteri gülde yatasın şevk ile handan. Ben kül döşenem külhanı mihnette bunda sebep ne? Cem Sultan. Aynı babanın evlatlarıyız. Ben hamam külhanlarında yatıyorum. Sen gül yataklarda ne iş?
Ne iş?
Çün ruzi ezel Saltanat nasip kılmış yaradan, kadere rıza vermeyesin bunda sebep ne? Haccül haremeynim deyu dava edersin, bu saltanat-ı dünyeviye bunca talep ne? Ya bana nasip kıldı Allah diyor. Sen niye kadere razı olmuyorsun? Bir de hacıyım diye dolanıyorsun etrafta. Ondan sonra bu saltanat-ı dünyeviye, dünya saltanatını neden bu kadar istiyorsun hacıysan? O tesbihle, takkiyeyle filan uğraş diyor. Ama yetmiyor. O bakımdan tabii Fatih'in veya başkasının şehzade katletmesi ya da kanununu çıkarması Allah nezdinde bizim beraat kararı vereceğimiz bir olay değildir. Onun için orada hesaplaşacaklar. Osmanlı'nın bir kuralı vardır. Sevapta hesap, günahta azap var derler. Bu günahsa günahtır ama devletin ebed müddet hale gelmesini de o uygulamaya borçlu olduğumuz açıktır. Bunun için Osmanlı ulemasından ekserisi buna cevaz vermişler. Daha ondan sonra gelen alimler, Ebu Suudlar vesaireler, Zembilli Ali Cemaliler ki bunlar hukukta kılı kırk yaran insanlardır. Bunlar da müdahale etmediklerine göre. Buradan şu da çıkar, ekser ulema buna cevaz verdi derken Fatih, yani izin verdi derken demek ki orada bir tartışma cereyan etmiş. Alimlerin bazıları da muhalif kalmış. Yok olmaz böyle şey demişler. Yani insan hayatı kutsaldır, insan hayatı özeldir, önemlidir. O saltanat için bu kesilmez diyenler de varmış ama evet bu caizdir diyenler daha fazlaymış. Hepsi de mutlaka o Ahmet Akgündüz arkadaşımızın Bilinmeyen Osmanlısı'nda bu izah ediliyor. Benim Kanuni Sultan Süleyman kitabımda yer yer izah ediliyor. Yıldırım Bayezid'de da zannediyorum bir yorum denemesi başlığı altında. Bu konuda çok iddialı sözler sarf edecek durumda da değilim. Sonuçta çünkü bir öldürme hadisesi vardır ama devlet kutsaldır. Bütün biraz şey buradan çıkıyor. Bir de sandık yok ortada. Yani şehzadeler gelse, oy kullansa, önde hangisi olacaksa o başa geçsin.
Hangisi geçsin başa?
Onunla kılıç hakkıyla başa geçiliyor. Ve hep şu söylenir. Cem Sultan padişah olsa daha iyi olacaktı. Nereden biliyorsunuz? İşte Kanuni'nin oğulları içinde Mustafa Bey olsaydı.
Mustafa olsaydı diyorlar.
Nereden biliyorsunuz? İşte ordu onu çok severdi. Ordunun her sevdiği iyi yönetici olmayabilir ki. Orduya kendinizi sevdirmenin başka yönleri de var. Bahşiş dağıtmak da olabilir bunlardan biri mesela. Böyle hükümler vermemek lazım. Bir kaderin rızası varsa orada bir hikmet var demektir. Onun için Osmanlı tarihçileri bizim biraz tasavvuf öğrenseler iyi olacak. O kıyıdan çok balık avlanır çünkü tasavvuf önemli bir ekoldür ve Osmanlı şehzadeleri Şeye çıkarıldıklarında, o şey demeyi de hiç sevmiyorum ama aradığım kelime gelmiyor. Sancağa çıkarıldıklarında hocaları filan annelerinin yanı sıra bir de o bölgenin önder tasavvufçuları ile irtibat kurdurulur.
Sancak.
Niye? Yürek terbiyesinden geçmesi lazım. Fatih o terbiyeden geçtiği içindir ki ilk fırsatta padişahlık ayrık bana bardır diyor, yüktür diyor ya resmen. Özetle söylüyorum. Beni dersine al, irşad eyle.
Evet.
Ve kovuyor adam. Ondan sonra da çok durmuyor. Göynük'e gidiyor, yerleşiyor. Ve enteresandır Ak Hoca'nın ölümü. Saçı sakalı ak olduğu için Ak Hoca derler. Efendim beyaz giydiği için Ak Hoca derler. Mütebessim bir insanmış, öyle tasvir edilir. Ama Gürani'nin tam tersi. Gürani öfkeli bir hoca. Bu mütebessim bir hoca. Fatih'te ikisi de var. Yerine göre Gürani'dir, yerine göre Ak Hoca'dır. Bu Göynük'e yerleşince ya yaşlandık artık ölüyoruz falan, bu çocuğu da nasıl babasız bırakacağız falan diye küçük bir oğlu var. Karısı da Latife şakalaşmış. Ya efendi ölüyorum ölüyorum diyor, bir türlü ölemedin diyor. Öleyim mi o zaman diyor. E öl bakayım hadi.
Ha, nasıl söylüyorsun?
E peki helalleşelim diyor. Odasına çekiliyor. Vefat ediyor.
Böyle mi vefat etmiş?
Evet.
Oo. Bu Eyüp Sultan'ın mezarının bulunması hadisesini arıyorum buradan.
Tabii bunlar şeydir, tevatürdür ama tarihi renklendiren olgulardır. Tam bunun belgesel olarak izahı çok mümkün olmayabilir.
Ama bu çok yaygın bir bilgidir.
Evet ama güzeldir ve Akşemseddin'e yaraşırdır.
Güzeldir.
Burada daha enteresan olan o pek dillendirilmiyor.
Kesinlikle.
Fatih Sultan Mehmet'in yaklaşımıdır. Kendine bir saray yap diyorlar artık. Edirne'ye gidip gelmekten gına geldi.
Evet.
Burada Bizans sarayı da dökülüyor. Elçiler melçiler arttı. Gelenimiz gidenimiz fazla. Cevap, Peygamber Efendimizin mihmandarının evini yapmadan kendime ev yaparsam Ruzi mahşerde Resulullah'ın yüzüne nasıl bakarım?
Hmm. Ve İstanbul'un ilk Selatin Camii
Fatih, Eyüp Sultan Camii tabii.
Eyüp Sultan Camii değil mi? Burada da işte bu minyatürde de Eyüp Sultan'da dua ederken Fatih.
Tabii.
Şey şöyleydi değil mi onun hikayesi?
Fatih
Neyse şimdi aradım aradım bulamadım da artık onu ezbere herkes biliyordur herhalde.
işte bastonunu dikiyor.
Ha. Diyor ki burada bir zat yatıyor, biliyorlar işte.
Ondan sonra. Evet.
Nerede mezarı diye aradıklarında.
Ama onun mezarı o zamana kadar sur dışında, sur kıyısında hemen Bizanslılar için de ziyaretgahtır.
Hmm.
O kadar çok Şeyhülislam ikazları var ki mezar ziyareti, türbe ziyareti konusunda. Aman çaput bağlamayın, aman mum dikmeyin, aman ölüden bir şey istemeyin. Sadece rahmet okuyun, onun size ihtiyacı var, sizin ona ihtiyacınız yok falan gibi. İkazlara rağmen bu o gün bugündür önlenememiş bir şeydir. Bir gün Telli Baba'nın önünden geçiyordum, balık yemeye gidiyordum öyle üzeri. Üf, gelinlik giymiş kızlar falan filan.
<laughs>
Bir anda da gaflet ettim böyle, ne var burada, niye ne bu kalabalık dedim. Böyle ne bilgisiz adam, görgüsüz adam herif. Telli Baba burada yatıyor. Aa, bunun telsizi çıktı, Beşiktaş'ta yatıyor dedim. Şimdi falan ama halk buna inanıyor. Oradan tel almak, onu biliyorsun, bakırdan alıp orada tel koyuyorlar. Oradan bir şey olmaz. Bu konularda çok uyarı var. Her dönemde var. Şeyhülislamlar çok şiddetli ceza öngörüyor şeyler, mahkemeler. Ama hiç bu önlenemedi. Şimdi de önlenemiyor.
Ama Eyüp Sultan güzeldir. Hani tamam gidip de Eyüp Sultan'dan istemesin kimse de.
Eyüp Sultan farklıdır tabiatıyla. Türbe ziyareti elbette yapılır.
Hı.
Ama ondan işte anahtar taşına sürdüğün zaman ev verecek ya, böyle bir şey yok.
Aa, yok. Tabii ki, tabii ki, tabii.
Onu Allah'tan isteyin ya.
İşte buyurunuz içi türbenin.
Bir şeyh efendi bana dedi ki, araba istiyorsan markasına, lastik markasına kadar iste, rengine kadar iste dedi.
Wow.
Çünkü var dedi, verir.
Verir.
Ben istedim, verdi. İstesinler versin canım, Allah Allah. Ya çalışacaksınız.
İstemeyi bileceksin.
Fiili ve kavli dua derlerdi Osmanlılar birlikte. Götürürseniz o zaman güzel bir şey olur. İşte o Eyüp Sultan'ın türbesini bulduktan en son ya bulamadı, bulamadı, bulamadı bir riyazete giriyor, yalnızlaşıyor, dua ediyor falan. En sonunda uyku ile uyanıklık arasında bir hal, yakaza hali derler ya. O halde gösteriliyor kendisine, gözleri yarı kapalı. Gidip bastonunu çakıyor kazın diye. Ve işaretiyle birlikte bulduklarına ilişkin rivayetler var.
Bir bastonu derler, bir de şeyden bahsedilir.
Postunu seriyor.
İşte ha o da var. Bir de orada işte bir fidan mı ne koyuyorlar. Hatta şu ağacın daha sonra orada çıktığına inanılır.
Evet, o da evet.
Fatih de hatta Akşemseddin'i denemek için yerini değiştirmiş.
Pargalı İbrahim için de öyle derler. Çitlenbik ağacı diktiler tepesine diye. Ne zaman diktiler, ne zaman büyüdü.
Ha.
Muhtemelen denize atmışlardır padişahın emriyle. Evet, netameli konular.
Ama şimdi yerini gösteriyorlar ya burasıdır filan.
<coughs> Yok tabii ki.
Mezar. Yok mudur diyorsunuz?
Ha. İki yer rivayet ediliyor ama burası.